Merhaba arkadaşlar, bugün soru çözümüyle devam edeceğiz. Öncelikle eşit bölmelendirilmiş katı X cismi öz kütleleri sırasıyla D A ve D B olan A B sıvılarının içinde dengelenmiş. Buna göre sıvıların öz kütleleri oranını istiyor. D A bölü D B'yi istiyor. Öncelikle bu cisimler ne yapıyor ona bakmanız gerekiyor. Yüzüyorlar. Yüzüyorsa ne demiştik? Cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Önce bunları bir yerleştirelim. Kaldırma kuvveti her zaman yukarı doğruydu. A sıvısı olduğu için F A yazdım. B sıvısı olduğu için F B yazdım. Ağırlıklar her zaman aşağı doğruydu yer çekiminden dolayı. X cismi olduğu için G X yazdım. Bu da X cismi olduğu için G X dedim. Ne demiştik yüzen cisimler için? Kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. F A eşittir G X, F B eşittir G X olduğuna göre F A eşittir F B de diyebilir misiniz? Neden? Çünkü ikisi de G X'e eşit. Yüzen cisimler kaldırma kuvveti ağırlığa eşitse gördüğünüz gibi A'daki kaldırma kuvvetiyle B'deki kaldırma kuvvetini de birbirine eşitleyebilirim. Kaldırma kuvveti nasıl bulunuyordu onu hatırlayalım. Cismin içine giren şeyin, cismin e, sıvının içine girdiği hacmi bir tane girdiği için V hacimli diyorum. Sıvının öz kütlesi D A çarpı yer çekimi eşittir. Kaç tane girmiş B'de? bir, iki. O zaman iki V dedim. Sıvının öz kütlesi D B çarpı G. Sadeleştirmeleri yapalım. V'ler gitsin. G'ler gitsin. Benden D A bölü D B'yi istediğine göre bunu ne yaptık? Bölüm olarak aldık. D A bölü D B dediğimiz şey iki geldi. Cevaplar da Denizli'ymiş. Devam ediyorum hemen. Geldik bir sonraki soruya. Bir sonraki soruda özdeş tuğlalarla oluşturulan şekil bir ve şekil ikideki sistemlerin zemine uyguladıkları basınçlara P bir ve P iki demiş. Bunların oranını istiyor bizden. Öncelikle biz nasıl buluyorduk onu hatırlayalım. Ağırlık bölü yüzey alanıydı. Bu cismin ağırlığına her bir kutuya G desem kaç G olacak? bir, iki, üç, dört. dört G'lik ağırlığı varmış. P bir buluyorum şu an. Ağırlık bölü yüzey alanı ise dört G. Yüzey alanı kaç S değiyor arkadaşlar? bir S değiyor. Bir tane kutu değiyor yere. O zaman buraya S yazdım. Aynısını şekil ikide yapalım. Kaç G? bir, iki, üç, dört. Yüzey alanımız yere değen, temas eden kısma bakıyorum. bir, iki. Bunların oranını istediğine göre oranlayalım. Birinci aynen ikinci ters çevrildi. Şu G'ler, dört G'ler gitti, S'ler gitti. Birinci aynen ikinciyi ters çevirirseniz buradan cevap iki gelecek. Şıklara bakarsak da Bursa olarak işaretleyebiliriz. Devam edelim bakalım.
Evet. Aşağıda verilen işlemlerin hangilerinde basıncın azalması sağlanmıştır? Öncelikle bununla ilgili şöyle bilgi vermiştik. Basıncı azaltmak için yüzey alanını küçültmek lazım. Basıncı arttırmak için yüzey alanını küçültmek, azaltmak için de arttırmak lazım. Burada o zaman arttırmak için yüzey alanı, azaltmak için yüzey alanını küçü-, büyüttüğüne bakacaksınız. Bakalım işlemlerin hangilerinde basıncı azalması dediğine göre karlı yerlerde ayakkabıları palet giymek. Ne yaptık? Yüzey alanını büyüttük batmamak için. O zaman bir doğru. Duvara çakmak için ince uçlu çivi kullanmak. Ne yaptı burada? Basıncı arttırdı. İnce ucunu, yüzey alanını küçülttü. Topuklu ayakkabı giymek yine yüzey alanı küçüldüğü için basıncı arttırır. Yalnız bir dememiz lazımdı bu soruda. Geldim bir sonrakine. Basınç kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Katılarda düzleme uygulanan kuvvete eşittir diyor. Evet, kuvvet eşittir ağırlık diyebilirsiniz. Bir doğru. Sıvılarda uygulanan yüzeyin alanına bağlı değildir diyor. Yanlış arkadaşlar. Katılarda cismin taban alanına bağlıdır diyor. Hayır, kesit alanına dedik. İkisi farklı şeyler. Yalnız bir dememiz lazımdı bu soruda. Geldik buraya. Gördüğünüz gibi sıvılarda basınç kuvvetini istiyor. Hemen şöyle kalemimizi ayarlayalım. Yüzey alanları sırasıyla yedi A, beş A, üç A olan düşey kesiti şekilde verilmiş kabın içinde. Sıvının bu yüzeylere uyguladığı sıvı basınç kuvvetleri büyüklükleri F bir, F iki ve F üçtür. Buna göre büyüklüklerini sıralayınız diyor. Öncelikle biz yükseklik verme, derinlik vermediği için derinlik elde edelim. Diyelim ki şurası iki H olsun. Şöyle. Bu taban, e, gördüğünüz gibi yan yüzeylerde aynı noktalara denk gelmiş ve her zaman tam ortası olarak kabul edeceksiniz. iki H ise tam ortasına denk gelmiş olarak kabul edeceksiniz. iki H ise yani H. Bu da aynı şekilde. H, tamam. Şimdi hatırlayalım nasıl bulunuyordu. Basınç kuvveti, derinlik, öz kütle, yer çekimi, kesit alanıydı. Kesit alanlarını da vermiş zaten. üç A, beş A, yedi A diye. F biri bulalım öncelikle. F bir nerede? Burada. Derinliğimiz şu noktaya D dedik, H dedik. Derinliğimiz H. İçindeki sıvının öz kütlesine D desem D çarpı G çarpı kesit alanı yedi A. F ikiyi bulalım beraber. F iki bu taraftaki arkadaşlar. Derinliği yine H. Aynı sıvıda olduğu için D, G, buraya kaç demiş? beş A demiş. F üçteyim. Bu sefer derinliği bakın alt noktada olduğu için tamamını alacak. iki H. Aynı sıvıda olduğu için D, G, üç A.
Burada sayıları çarpalım daha rahat ederiz. Yani iki çarpı üçten altı H D G A geldi. E sıralarsak hangisi en büyük? Gördüğünüz gibi bunun başında yedi olduğuna göre F bir, sonra F üç, sonra F iki. Bakalım F bir, F üç, F iki cevaplarda Denizli. Geçtik bu soruya. Bununla ilgili size şöyle bir örnek vermiştim. E, pet şişeyi alttan deldiğimizde mi daha uzağa gider, üstten deldiğimizde mi? Yani çünkü hızını oraya, ona göre bakıyorduk. Siz de demiştiniz ki alttan deldiğimizde daha uzağa gider. E bu soruda da en alttaki arkadaşlar en hızlıdır diyeceksiniz. Baktığınızda hangisi? F, e, V iki, sonra V bir, sonra da V üç. Şıklara bakıyorum. V iki, V bir, V üç Adana'ymış. Geçtim. Buna geldiniz. Gördünüz arkadaşlar en derindeki en basıncı, e, sıvı basıncına sahip. En derinde hangisi var şu an? Basınçları ilişkisini istiyor. Y noktası var. Sonra ne var? Z, sonra da X. Yani bundaki basınçları istediğine göre en derinde en fazla basınç olduğuna göre biz çünkü bununla ilgili şöyle bir örnek vermiştik. Derinlere indikçe basınç artar, hatta e, insanlar e, kulakları tıkanır demiştik daldığımızda. E, en derinde Y olduğuna göre önce Y, sonra Z, sonra da X cevaplar da Bursa'ymış. Bursa'yı işaretleyin. K L M sıvılarında şekildeki gibi dengede olan X verilmiştir diyor. Buna göre sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir diyor. Öncelikle ne olduğuna bakalım. Burada yüzüyor, burada askıda kalmış, burada da ne olmuş? Batmış. Bunlarla ilgili şöyle bilgiler vermiştik. Demiştik ki eğer cisim yüzüyorsa, eğer cisim yüzüyorsa e, sıvının öz kütlesi da, demek ki daha büyüktür X'in, yani ya da cismin. X dediği için X diyorum. X'in öz kütlesinden. O zaman diyebilirsiniz ki D K büyüktür D X'ten. Sıvının öz kütlesi büyük ki aşağı inmiyor. Burada askıda kaldığına göre ne demiştik? İkisi birbirine eşit demiştik. E haliyle burada ne olacak arkadaşlar? Demek ki X'in öz kütlesi daha büyüktür sıvının öz kütlesinden. E buna göre en fazla en büyük öz kütleye sahip K sıvısı, sonra L, sonra da M demeniz gerekiyordu. Bakalım K L M Ceyhan'da varmış. Geçtim. Bu tarz bir soru var. Ee, dışarıda yani suyun içinde takılmadığında dinamometre elliyi gösteriyormuş. X, yani demek ki X'in ağırlığı elli. Sonra sıvının içine koyduğumda D, D bir sıvısının içine koyduğumda ne yapıyormuş? kırk gösteriyormuş. D ikiye de kırk, ay, otuz gösteriyormuş. Şimdi kaldırma kuvvetinin bir e, kuvveti var değil mi? Yani sıvının bir kaldırma kuvveti var. E, elli olan şey kırk gözüküyorsa kaldırma kuvveti kaçtır gençler? ondur. Buradaki kaldırma kuvveti, şöyle geçeyim hemen.
Evet. Buradaki kaldırma kuvveti on demek ki ki elli olan kırk çıkıyor. Buradaki kaç o zaman? yirmi. E, haliyle benden oran istiyor. on bölü yirmiden ne dersiniz? bir bölü iki dersiniz. Bir sonrakine geçtim. Bakalım ne diyor? Dalgaların genel özellikleriyle ilgili verilen birim zamandaki dalga sayısına frekans denir. Ee, doğru. Bir tam dalga oluşması için geçen süreye periyot denir. Bu da doğru. Dalganın bir periyodik zamanda aldığı yola dalga boyu denir. Ee, hepsine doğru dersek arkadaşlar cevap ne olacak? Denizli olacak. Bunu da geçiyorum. Geldik buna. Bakalım ne diyor? Öncelikle aynı yay üzerinde K L atmalarının dalgalarının dalga boyları lambda K, lambda L, hızları da V K ve V L'dir. Genlikleri A K ve A L'dir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur diyor. Öncelikle hızı K'nın hızı büyüktür L'nin hızından diyor. Hız için ne demiştik? Aynı ortamdaysa, aynı yaydaysa bir kere hızlar birbirine eşit. Bir yanlış, büyük küçük diyemezsiniz, eşit demeniz lazımdı. Bu gitti. Geldim e, dalga boyu oranına. Dalga boyunu nasıl buluyorduk? Bir, dal, e, bir tepe bir çukur arasındaki mesafe. Sayın kutucukları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunun dalga boyu sekiz o zaman. Şöyle yazayım sekiz bölü L'ninkine bakalım. Bir tepe bir çukursa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da sekiz. E sekiz bölü sekiz bir mi? bir doğru. Genlik dediğimiz şey de denge noktasının tepeye ya da çukura olan uzaklığı. Kaç tane var burada denge noktası şurasıysa? Kaç tane? bir, iki. O zaman buraya ne yazacağım? Şuraya şöyle yazayım. iki. Buraya baktığımda da denge noktam burası. Kaç kutucuk? bir kutucuk. iki bölü birden iki geldi mi? Geldi. Cevaplarda Edirne'yi işaretleyebilirsiniz. Geçtim. Buna bakalım. Genlikleri bir önceki soruya benzer bir soru. Bakalım genlik nasıl bulunuyordu? Denge noktasına olan e, uzaklık. Tepe, tepenin denge noktasına olan uzaklığı. Bu kaç? Bu kaç arkadaşlar? bir. Bu kaç? iki. Bu kaç? bir. O zaman ne dersiniz? bir ve üç eşit. Yanlış yazmış. Burası bir, burası iki, burası da üç olduğunu düşünelim. bir ve üç eşit. iki onlardan büyüktür. ikinin büyük olduğu, bir ve üçün eşit olduğu Denizli'ymiş. Geldik buraya. Dalgalar ikiye ayrılıyor.
Düzeltelim. Öncelikle arkadaşlar dalgalar taşıdıkları enerjiye göre ikiye ayrılır. Mekanik dalgalar, burası ikiye. Elektromanyetik dalgalar, tamam mı? Burası elektromanyetik olacak. Cevaplarda bir tek zaten direkt çıkıyormuş cevap. <laughs> Taşıdıkları enerjiye göre, titreşim doğrultusuna göre, boyuna ve enine olarak da cevap zaten direkt Ceyhan'mış. Bu kolay bir soruymuş. Hiç zorlamadı. İkiden bulduk cevabı. Geldik bu soruya. Eş karelerden oluşan düzlemde artı x yönünde hareket eden şekildeki periyodik dalganın frekansı ikidir. Dalganın hızı kaçtır diyor. Öncelikle bakalım. Dalga boyunu bulmamız gerekiyor ki hızı bulalım. Çünkü hız şöyle bulunuyordu. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Frekansı iki vermiş. Bunu bilmiyorum. Onu da buradan bulacağız. Bir tepe bir çukur arasındaki uzaklık demiştik. Ya da iki tepe arasındaki uzaklık da size dalga boyunu verir. Burada kaç tepe var? üç tepe var. Yani bir tane dalga boyu burada var. Bir tane dalga boyu da burada var. İki dalga boyuna kaça eşitlemiş? on altıya eşitlemiş. Şuraya yazayım, sonra oraya gideriz. Yani iki dalga boyu eşittir on altı ise bir tane dalga boyuna ne demeniz lazım? sekiz. Geldik dalga boyunu yerine yazdık şuraya sekiz. sekiz çarpı ikiden ne çıktı cevabımız? Hızımız on altı metre bölü saniye. on altı. Buymuş. Devam ettim bir sonraki soruya. Geldik buraya. Bir kenarı iki santimetre olan eş karelerden oluşan düzlemde dört saniyede oluşturulan dalgaların görünümü şekildeki gibidir. dört saniyede bir dalga oluşuyormuş. Periyodun tanımı bu. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Öncelikle dalga boyuna bakalım. Bir tepe bir çukur arasında ya da iki tepe arasındaki mesafeye bakacaktınız. Kaç var? Bir tepe ile bir çukur arasında bir, iki, üç, dört. Yalnız her biri iki olduğuna göre yine sekiz mi? sekiz arkadaşlar. Her birine çünkü iki demiş şurada. Bakın bir kenarı iki. Daha önce bir diyorduk. Onun için dörttü. Şimdi iki, dört, altı, sekiz. Doğru. Genliği dörttür diyor. E baktınız buradaki mesafe iki. iki çarpı ikiden dört doğru. Frekansı bir bölü sekizdir. Frekans dediğiniz şey bir bölü periyotsa periyodu da dört vermişti. Bak burada yazıyor. bir bölü dört yazması gerekirken bir bölü sekiz yazmış. Yanlış demiş. Cevaplarda Denizli'yi bulduk. bir, bir iki bulduk. O da Denizli'ymiş. Geldim bir sonrakine. Düzeltelim. Gerilmiş türdeş bir yayın ucuna bağlı olan periyodik dalgalar üreten kaynak altı saniyede otuz adet dalga üretiyormuş. Bakın altı saniyede otuz adet üretiyormuş. bir saniyedeki size frekansı verir. O zaman şöyle yapın önce. altı saniyede otuz sa bir saniyede frekansını bulmuş olacağız. Kaçtır? İçler dışlar biliyorsunuz ki yani otuz bölü altıdan frekansı bulursunuz. Kaç çıkar? beş çıkar.
beş saniye üzeri eksi bir ya da hertz yazarsınız fark etmez. Dalgaların bu ortamdaki yayılma hızı yirmi olduğuna göre ardışık dört dalga tepesi arasındaki uzaklık kaçtır? Şimdi dört dalga tepesi diyorsa üç dalga boyu vardır arkadaşlar. Öncelikle bunu bilin. Ama önce biz dalga boyunun kaç olduğunu bulalım. Nasıl bulacağız? Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Verilenleri yerine yazalım. Hızı ne demiş? yirmi. Dalga boyunu bilmiyorum. Frekansı beş buldum. Bir tane dalga boyu kaçmış? E, yirmi bölü beşten dörtmüş. Tamam. Şimdi bunu buldum. Benden dört dalga tepesi diyor bakın. Yapalım yine de size. iki, üç, dört. Hı. Şimdi biz dedik ya daha önceden. Renk değiştireyim. İki dalga tepesi arasındaki uzaklık dalga boyunu verirse. Her zaman bir azını söyleyeceksiniz. Yani dört dalga tepesi diyorsa üç dalga boyu vardır. Bak. iki, üç. Tamam mı? Devam ediyorum gençler. üç dalga boyu kaçtır diye soruyor size. Bir dalga boyunu beş bulduğumuza göre, dört bulduğumuza göre ne diyeceğiz? üç çarpı dörtten on ikiymiş. Cevaplar da Bursa'ymış o da. Geçtim hemen. Buna X, Y, Z periyodik dalgaların hızları ve dalga boyları lambdadır. Bu şekilde bir grafik oluşturmuş arkadaşlar. Bizden periyotlarını istiyor. Şimdi öncelikle nasıl buluyorduk periyodu onu hatırlayalım. Hız ve dalga boyu verilmiş çünkü. Hız eşittir dalga boyu bölü periyot. Yani hız çarpı periyot dalga boyuna eşit. O zaman hızı büyük olanın periyodu az olmalı. Doğru mu? Burada baktığımızda arkadaşlar en fazla hıza sahip X iken en, en az hıza sahip Z. Gördüğünüz gibi şekilden söylüyorum bunu. Değil mi? O zaman en fazla periyoda sahip Z demeniz gerekiyor. Sonra Y, sonra da X dememiz gerekiyor. Z, Y, X bu herhalde. Cevaplarda sadece X'i doğru yazmamış. Ya da bu. X'i de aynıymış. Bursa. Z, Y, X. Geldik buraya. Bu tarz sorularda size şu bilgiyi vermiştim. Demiştim ki denge noktasına inen sizin her zaman başlangıcınız. Önce soruyu okuyalım. Ee, şeyler vermiş, titreşim doğrultuları verilmiş. Yönlerini bulunuz. Ne tarafa doğru gider onu bulunuz diyor. Size demiştim ki denge noktasına inen ok sizin başlangıcınız. Şimdi bu yukarı gidiyorsa bir kere bu aşağı inmek zorunda. Bu yukarıysa bu aşağı. Çünkü dalga nasıl oluşuyordu? Biri aşağı inerken biri dalga şu şekilde ilerliyorsa titreşim doğrusu biri yukarıysa biri aşağı olacak. E bu böyleyse bu bu.
Bu. Şimdi değiştiriyorum. Diyorum ki size denge noktasına inen sizin başlangıcınız. Benim çizdiğim mi onun çizdiği mi denge noktasına inmiş? Benim çizdiğim. Başlangıcım bu. Diğer ok ne tarafta arkadaşlar? Oraya gidecek. Solda olduğu için bu sola gider. Yine denge noktasına inen hangisi? Kırmızı olan onun çizdiği. Başlangıcım bu. Diğer okum ne tarafta? Solda. Bu da böyle gitti. Onun çizdiği yine denge noktasına indiği için başlangıcım. Diğer ok sağda olduğu için sağa gitti. Yani burada e, görürseniz K ile L sola doğru, M sağa doğru. Sola, sağ. Bursa. Evet, bir sonraki soruya devam edelim. Evet, serbest ve sabit uçlar arasında gerilmiş türdeş bir yay üzerinde oluşturulan K L atmaları e, saniyede sıfır virgül beş birim ilerliyormuş. Buna göre ilk kez kaç saniye sonra yay üzerinde genlik en büyük değere ulaşır? Yani birbirinin üstüne geçmesi lazım. O zaman bakalım. Saniyede sıfır virgül beş birim ilerliyorsa arkadaşlar iki saniyede şu noktaya gelmez mi? iki saniyede buraya gelir. L'den başlayalım. iki saniyede burada diyelim. ikide. Sabit uca çarpınca sabit ne yapıyordu? Ters çeviriyordu. O zaman dörtte burada. altıda burada. Bir altıda bırakalım. Devam edelim buna. Geldik buraya ikide serbeste çarptı. Serbeste ters çevirme yoktu. Geldiği gibi geri dönecekti. dörtte tekrar bu noktada. altıda burada. Şimdi altıda L buradayken K burada. O zaman birleştirmek için devam edelim. sekizde buradalar. Ne olacak arkadaşlar? Tam on saniyede ikisi de buraya geldiğine göre on cevabımız olacak. İkisi de çünkü K buraya gelecek. L de onun üstüne gelecek. En büyük genliğe sahip olacaklar. üç olacak genlikleri. Cevap Edirne demeniz gerekiyordu. on saniye. Bir sonrakine geçtim. Diyor ki soruda aynı yay üzerinde atmalar şekildeki gibi ok yönünde ilerlemektedir. L noktası sabit uç. O noktasına geldiğinde aynı yeni aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. L noktası şu noktaya gelecek. Sabite çarpınca ne oluyordu? Ters dönüyordu. Yani şu ters döndü buraya geldi. üç birim olduğu için genişliği şöyle yapayım. Bu da artık buraya gelmiş oldu. Arkadaşlar bir altta bir üstte olunca ne yapıyordu? Sönümleme oluyordu. Ne yapıyorduk? Küçük olanı büyük olandan çıkarıyorduk. Al şu yarım daireyi. Dikdörtgenin içine çiz, karala. Karala. Bunu aldım yapıştırdım gibi düşünün. Ne olacak cevaplarda? Gördüğünüz gibi burası artık boşluk. Karaladığım yer yok yani. Şu şekilde bir görüntü olması lazım. E bu da cevaplarda Ceyhan'da gözüküyor.
Geldik. Aynı metalden yapılmış üç farklı kalınlıktaki K L M yayındaki atmaların hızları sırasıyla K, V K, V L, V M'dir. Hangilerinin hızı daha büyüktür? Biliyorsunuz ki ince yayda en hızlıydı. O zaman en hafif olan da en hızlı, sonra L, sonra M diyecektiniz. K, L, M cevaplarda Adana. Şöyle işaretledik. Geçtim bir sonrakine. Evet. Bir dalga leğeninde oluşturulan doğrusal dalgaların üstten görünüşü şekildeki gibidir. bir iki üç bölmelerindeki derinliklerine bakacaksınız. Dalga boyu uzadıkça derinlik en fazlaydı. O zaman burada en derin hangisi arkadaşlar? Dalga boyu hangisinde de? ikide. Bakın dalga boyu arasındaki mesafe bunda bire göre daha fazla. üçte en dar. O zaman en sığ yer burası. Çok derin derin. Bakalım. iki çok derin. bir derin. üç de sığ. Cevaplarda Adana'yı işaretleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, sorularımızın sonuna geldik.